Tamam. Hadi girelim.
Kocaeli Adliyesi önünde bir araya gelen Zafer Partisi Kocaeli İl Başkanlığı 21 Ocak'tan bu yana tutuklu olan Genel Başkanları Ümit Özdağ ile ilgili basın açıklaması düzenledi. Adliye önünde gerçekleşen açıklamaya Zafer Partisi Kocaeli İl Başkanı Ender Oğuz, Zafer Partisi Kocaeli İl Başkan Yardımcısı Mert Öndaş, ilçe başkanları ve partililer katıldı. Açıklamada ilk olarak söz alan İl Başkanı Ender Oğuz yaptığı konuşmada ağzımızdan her zaman tek bir cümle çıkacak. Kahrolsun istibdat, yaşasın Cumhuriyet dedi.
Bizi sindirmeye çalışıyorlar, bizi söndürmeye çalışıyorlar. Fakat bilmiyorlar ki biz alev alıyoruz. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Çin sarayını basan 40 tane yiğit Kürşat korktu mu ki biz korkalım? İstanbul'u fetheden Fatih korktu mu ki biz korkalım? Fransa'da mücadele eden Kanuni korktu mu ki korkalım? Kafkaslar'da efsane olan Enver korktu mu? Gazi Mustafa Kemal korktu mu? Ümit Özdağ korktu mu ki Ümit Özdağ'ın neferleri korksun? Biz her zaman mücadelemizi yaparak her zaman da ağzımızdan tek bir cümle çıkacak. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet diyerek biz bu mücadeleyle Ümit Özdağ'ın arkasında dimdik olarak devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Oğuz'un ardından basın açıklamasını okuyan İl Başkan Yardımcısı Mert Öndaş konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Memleketi teröre teslim etmeyeceğiz. Öcalan'ın gelip Gazi Meclisimizi kirletmesine izin vermeyeceğiz. Etnik kimlikli, mezhepçi, mezhep inançlı diye bölünmek yerine bilim, birlik ve barış diyeceğiz. Bilinmeli ki hepimiz birer Ziya Gökalp, Yusuf Akçura, Dündar Taşer ve nihayet hepimiz birer Özdağ, Ümit Özdağ'ız. Hepimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Gücümüzü şanlı tarihimizden, Türklük, kültür, bilinç ve şerefinden ve damarlarımızdaki asil kandan alıyoruz.